Kemal de nerede kaldı?
Kim bilir?
Ben gideyim de bir bakayım.
Ali!
Efendim anne.
Bakkaldan iki ekmek alıver.
Peki anne.
Kemal! Niye gelmedin? Çoluk çocuk seni bekliyor. Laf istemem. Gidiyoruz. Bizim hanım. Arkadaşım Kemal.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İşte bizim delikanlı. Oğlum Ali.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Geç şöyle otur. Yemekten önce bir çay içeriz değil mi? Ha? Ne dersin?
İçersiniz tabii, şimdi hazırlarım.
Geç şöyle rahatına bak. Sigara alır mısın?
İçmem, sağ ol.
Ali okul takımında oynuyor. Judoda mavi kuşak ama babasının bileğini bükmesi için daha bir fırın ekmek yemesi lazım. Gel bakayım şöyle. Ha? Bilek var mısın bilek?
Aa, aman Ömer, misafir önünde değil mi? Çocuksunuz vallahi. Buyurun.
Sağ ol bacım.
Kemal misafir değil, benim arkadaşım. Bu evde onun sayılır. Elif'in yemeklerini hiçbir yerde bulamayacağımı iyi bildiğim için buradayım kardeşim. Bir yere gidemiyorum. Anlıyorsun ya.
Elinize sağlık. Gerçekten uzun zamandır bu kadar lezzetli şeyler yememiştim.
Afiyet olsun.
Bir de bana sor. Bu yaşta bu göbekle utanıyorum.
Senin gibi çalışan biri için ne kadar yesen azdır Ömer.
Hanımın niyetini anlıyorsun ya. Bugün ders yok mu?
Bitirdim baba.
Ali ara sıra bana okumam gerek diye kitaplar veriyor. Bazen de beraber okuyoruz. Şimdiki gençlik iyi eğitiliyor Kemal. Bizim zamanımızda böyle öğrenim yoktu. Kitaplar insana hayatı da öğretiyor. Yaşamayı bile. Okudukça gözüm açıldı. İnsan cahil kaldıkça yaptığı işlerde de hayır olmuyor Kemal'cim. Kaybettiğim yıllara acıyorum. Biz ezildik, horlandık. Ama çocuklarımızın alın teri karşılığı insan gibi yaşamaları için elimizden geleni yapmamız gerektiğini şimdi anlıyorum. Okumak insanın çok şeyini değiştiriyor.
Emek en yüce değerdir baba.
Hakkınızda gazetelerde çıkan yazıları okudum. Soğuk olukta patronlara peşkeş çekilen kızlar konusunda epey direttiniz. Ama gazete aniden kesti tefrikayı. Herhalde bir takım skandallardan korktular bence. Siz esrar ve eroin mücadelesinde de başarılıydınız.
Ali bir adalet adamı olmak istiyor. İnsanların namussuzluklarına tahammülü yok. Ama şimdi annesine mutfakta yardım etse daha iyi olacak, öyle değil mi Ali?
Olur baba, müsaadenizle.
Erkek erkeğe birer tane parlatalım mı ha? İşte benim güvencem, her şeyim bu çocuk Kemal. Doğrusu onunla gurur duyuyorum. Korkuyorum da, çok atılgan, haksızlıklara tahammülü yok. Şimdiki gençlik yaşından umulmadık şeyler biliyor. Türkiye'yi bunlar omuzlayacak kardeşim. Vatanımızın, çocuklarımızın gelecek iyi günlerine.
Merhaba Kemal abi.
Merhaba Ali. Sana kitap getirdim. Bu kitaplarda bilmediklerini öğreneceksin. Cesur olmayı, iyi düşünmeyi, kötülere karşı dövüşmeyi öğreneceksin. Ve bir gün iyiler muhakkak kazanacaklardır. Ali, güzel Türkiye'miz için çalışmalısın. Bu memleketi düşmanın elinden kadın, çocuk, erkek, yaşlı dövüşerek, kan akıtarak, şehit vererek kurtardık. Bize emanet edilen bu vatanı birlik olarak kavga etmeden korumasını bilmeliyiz. Sen de ileride çocuklarına bunları öğretmelisin.
Al haftalığını.
Sağ ol usta.
Sen de al haftalığını. Bu da senin. %10'unu kestim.
Paranın tamamını vereceksin ona.
Sana ne ulan?
Bir daha çalışanın parasını kesersen ben de senin gırtlağını keserim.
Anlat.
Abbas'ın dediğine göre Ömer kelek yaptı. Arkadaşı Kemal'i korumaya kalktı. Yarın ikisi bir olup bize karşı gelebilirler.
Doğru mu Abbas?
Evet, doğru patron.
Artık bunların da suyu ısındı.
Sen neler düşünüyorsun Hasan? Bize de açıklar mısın biraz?
Yapacağım işte onları kelek bir işe göndereceğim, anladın değil mi? Ve böylece ikisini de etrafa duyurmadan ortadan kaldırmış olacağım. Naci, bu işi sonra konuşuruz.
Suskun arkadaşımın şerefine.
Beni kınama. Suskunluk benim tabiatımda var. Aslında sana teşekkür etmeliyim. Bana evini, dostluğunu açtın. Hayatımda ilk defa bir dostluk gördüm. Katı bir kanun uygulayıcısıydım. Dünyayı düzelteceğimi sanırken başıma bir olay geldi. Kardeşimin ölümüne sebep oldum. Hayatım alt üst oldu. Vicdan azabından ölecek gibiydim. Acaba kanun değerlerini korurken farkında olmadan önceden de böyle suçlar işlemiş miydim? Bir polis geceleri uykusuz kalmaya, düşünmeye başladı mı hapı yutmuştur. Halka müsamaha ile kanun uygulama sınırı korkunç bir sınır. Beynim binlerce soruyla dolu. Şimdi bu doğruları bulmak için yaşıyorum.
Senin gibi bir dostum olduğu için mutluyum. İşimi kurunca istersen beraber çalışırız. Kafandaki sorulara beraber cevap buluruz. Dünyaya beraber karşı dururuz. Hadi dostluğumuzun şerefine.
Al şunları usta başına götür.
Kemal'le Ömer'i meyhanede gördüm. Adamakıllı dost olmuşlar. Ömer başımıza bela olabilir.
Merak etme. Hasan'la düşündük. İkisine de iyi oyun hazırladık.
Hala yatmadın. Neyin var Ömer?
Hiç.
Saklanma benden, seni tanımaz mıyım ben? Kafana bir şey taktı besbelli.
Kemal'e şoför yaptılar.
İyi ya, daha çok para alacak demek, sevinsene.
Doğru, sevinmem lazım ama...
Aması ne?
Yok bir şey Elif.